Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif İnan Hafız Anadolu İmam Hatip Lisesi 8. sınıf öğrencisi Muhmmet Ali. HAFIZ İHO STEAM merkezimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğlenceli bir deney yapacağız. Deneyimizin adı Gizli Mesajın Peşinde. Deneyimizin amacı ise soğana batırdığımız kulak pamuğu ile yazdığımız kelimeleri İyot ile belirginleştirmek. Deneyimize geçmeden önce biz bu deneyi öğretmenlerimizin gözetimi altında yapıyoruz. Siz bu deneyi kesinlikle evde denemeyin. Şimdi deneyimize geçebiliriz. Öncelikle kulak pamuğumuzu alıp soğanımıza güzelce sıkıp suyuna iyice değdiriyoruz. Değdikten sonra buraya yazımızı yazıyoruz. Biraz daha değdirebiliriz daha güzel yazımızın çıkması için. Yazımızı yazdıktan sonra bu kulak çöpümüzü boşa bırakıyoruz. Şimdi peçetemizi iyota batırıyoruz. İyota batırdığımız peçeteyi yazımızın üstünden geçiriyoruz. Birazcık bekliyoruz. Yazımızın üste çıkması için, kendini belli etmesi için. Sonuç olarak soğanla yazdığımızdan sonra iyot sürdüğümüz yazı kendini belli etti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.